Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emin Verit. Bu videoda herhangi bir kayıt yaptınız ve onu video ile birleştirmek istiyorsunuz. Altyapı genelde bir kayma oluyor veya senkronize hatası oluyor. Bunu hangi programla yaptığımı göstereceğim. Şimdi ilk olarak Adobe Premiere Pro'yu kullanıyorum arkadaşlar ben program olarak. Programı açtığınız zaman karşınıza bu şekilde bir arayüz çıkıyor ve sol tarafta File bölümüne gelip New diyorum. New'den sonra New bir Project diyorum. Karşınıza böyle bir panel geliyor. Dosyayı çıktı alırken nereye kaydedeceğinizi ayarlıyorsunuz buradan. Ben hard diskte D'ye ayarlıyorum ve Hazel için yaptığım bir yarışma videosunda bir örnekle bunu göstereceğim. OK diyorum. Program açıldıktan sonra bu şekilde bir arayüzü var. Ben sürükle bırak formatını kullanacağım şimdi sizinle birlikte. Daha kolay göstereyim diye. Burada kamerayla çektiğim video ile ses kaydı yaptığım dosyayı ayırdım zaten. Hemen bunu programda gördüğünüz şu timeline bölümüne kopyalıyorum. Gördüğünüz gibi üst taraftaki B1 olan video, alt taraftaki A1 olan da audio dosyası. Hemen altına da kaydettiğim dosyayı kopyalıyorum. Bıraktım. Şimdi arkadaşlar bunun üzerinde biraz daha sekmeyi küçültüyorum. Normalde diğer programlarda bu biraz bu şekilde oluyor. Biraz daha kaydırayım. Veya görüntüden izliyorsunuz. Bu en kolay yapma yolu bu şekilde. İkisini birlikte tıklıyorum ve seçiyorum. Şurada timeline bölümüne tıklayıp bırakmadan, kaldırmadan seçiyorum. Ardından ters tıklayıp hemen yukarıda gördüğünüz senkronize bölümüne geliyorum. Burada audio bölümüne tıklıyorum. Seçili oluyor, görüyorsunuz. Ardından ok tuşuna basıyorum arkadaşlar. Bu otomatik olarak kameranızdaki ses kaydını birbirine eşitlemiş oluyor bu şekilde. Şimdi daha farklı bir yöntem daha gösteriyorum. Ufak bir detay vereceğim bununla ilgili. Herhangi bir kayıt yaptınız ve kaydınızda erken başlatın mesela kamerayı. Kamerayı kayda başlattınız ve daha sonrasında gitar kaydınızı yapacaksınız. Yerinize oturdunuz mesela. Bundan önce 4 tane vuruş yaparsanız gitara, bu kayıt süresinde de en başta onu alırsa daha çabuk senkronize olmaya başlıyor. Bazı dosyalarda senkronize problemleri çıkabiliyor çünkü. Ama siz bunu şu şekilde yenebilirsiniz. Kaydınızı başlattınız, kamera kaydınızı. Ardından ses kaydınızı başlattınız. Ses kaydıyla o sessiz olan bölümlerde ya da kliklerin olduğu parçalardaki bölümlerde eğer 4 vuruş yaparsanız veya 1-2 tane vuruş yaparsanız buradaki ses dosyasını da göreceksiniz zaten.
Şu şekilde klik ayarlarsanız o onları otomatik olarak daha kolay yakalıyor bir ses dosyasına göre. Bazen yüksek sesli bir müzik olduğu zaman, bir loud problemi yaşandığı zaman senkronize edemeyebiliyor. Onu yenmek için de kesinlikle en başta bir iki tane vuruş yaparsanız gitara, yani bir iki tane metronom sayarmış gibi bir vuruş yaparsanız bu onu daha kolay senkronize ediyor. Bunu da bilmenizi istedim. Daha sonrasında klavye sonuna geliyorsunuz projenin. Aynı şekilde DAW programlarında olduğu gibi bunu da üst taraftan sekme olarak seçmeniz gerekiyor çıktı aldığınız bölgeyi. O tuşuna basıyoruz klavyede. Burada bir panel, seçili panel çıkıyor. Aynı DAW programlarında olduğu gibi bir bar çıkıyor. Buraya doğru, köşeye doğru sıfırlıyorum. Şimdi tekrardan senkronize edeceğim onu. Ben biraz kaydırdım çünkü. Ardından File bölümüne gelip Export'a gelip Medya'ya geliyorum. Daha sonrasında H264 formatı iyi bir format arkadaşlar. Bunu araştırırsınız. Kendi istediğiniz özelliklere göre, istediğiniz sosyal medya hesabına göre çıktı alırsınız. Match Search High Bitrate olanını seçiyorum ve export alıyorum arkadaşlar. Daha sonra istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Umarım program yararlı olur. Ben parçalarımı kaydettikten sonra senkronize işlemlerini genellikle buradan yapıyorum. Kamera kaydı oluyor. Ardından gitar kaydını da ekstra olarak programın içerisinde Studio One, Cubase bu tarz programların içerisinde kaydettikten sonra bu programla senkronize ediyorum. Senkronize taktiklerim de işte dediğim gibi en başta kullandığım o klik vuruşlarına dikkat ederseniz bayağı yardımcı olacaktır size. Bazı projelerde istiyor zaten %10, %15 böyle bir kayıpla çalışıyor program. Ama diğer şekilde öyle hatası olduğu zaman eğer başında klik verirseniz programdan önce kaydettiğiniz dosyaya, kamerada da aynı şekilde o klik sesi çıkacağı için birbirini senkronizeleyecektir o zaten. Bu ve bu tarz videoların devamı ve beni desteklemek için lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.